Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar sofralarına yakışacak kolay, pratik milföy tatlısı yapacağız. Baklava görünümlü, gören dışarıdan bakan herkesin baklava zannedeceği bir tatlı. Aynı baklava lezzetinde ama yapılış olarak çok pratik bir tatlı. Öyle söyleyeyim, çıtır çıtır, lezzetli mi lezzetli bir tatlı. Birazdan yapım aşamalarına geçeceğiz zaten. Yapımına geçmeden önce size tatlının son halini göstermek istedim. Malumunuz Ramazan'da hem çeşit çeşit yemek yapmak hem de yorucu tatlı yapmak biraz sıkıntılı oluyor. Açken özellikle hanımlar zorlanıyor. Ama böyle pratik tatlılara yöneliyoruz. Gördüğünüz gibi şöbiyeti de andırıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi tarifine geçeceğim, yapımına arkadaşlar. Birkaç püf noktası var, kaçırmayın derim. Öncelikle şerbetimizi yapıyorum. 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su. Burada atlamamız gereken en önemli detay, her zaman şerbetli tatlılarda söylüyorum, yine söyleyeyim kaçıranlar için. Ocağın altını açmadan önce şerbetimizin şekerini iyice karıştırıyoruz, erimesini sağlıyoruz. Neden? Şerbetimiz şekerlenmesin diye. Bu yöntemle şerbetinizde hiçbir şekerlenme olmaz arkadaşlar. Kesin ve net söylüyorum. İyice karıştırıyorum. Ocağın altını ondan sonra açıyorum ve yine devam ediyorum karıştırmaya bu arada. Şerbetim kaynadıktan sonra 1-2 damla limon sıkacağım. Şimdi 6 adet milföye ihtiyacım var benim. Borcamımı yağladım. Kare borcam kullandım. Gördüğünüz gibi merdane yardımıyla biraz açacağım. Çok değil. Çok fazla bastırmadan. Bu arada şerbetimiz kaynadıktan sonra 5 dakika sonra altını kapatabilirsiniz. Çok kaynatmanıza gerek yok. Şimdi ilk açtığım milföyü borcama yerleştiriyorum. Ve böyle biraz yapıştırıyorum kenarlarından. Diğer tarafına da aynı şekilde açıyorum.
Ve ortadan birleştiriyorum. Şimdi yarım su bardağı kadar cevizi ilk katına koyuyorum. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimlerden haberdar olmak için zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Üst kata geçiyorum şimdi. İsterseniz siz iki kat da yapabilirsiniz ama iki katla biraz ince olacağını düşünüyorum. Ben 3 kat yaptım. Şerbeti soğuk dökeceğiz arkadaşlar. Unutmayın, hazır baklavalık yufkada ve milföyde şerbeti sıcak dökmüyoruz kesinlikle. Hamur oluyor çünkü. Bu detayı da söyleyeyim. Şerbeti önce yapalım ki soğusun fırından çıkana kadar milföyümüz. Bu şekilde kenarlarını bastırıyorum bir taraftan. Ve diğer katı da koyuyorum. Bu kata ceviz koymuyorum. Siz dilerseniz koyabilirsiniz ama çok dağınık bir görüntü olabilir milföy kabarınca. Ben o yüzden tercih etmiyorum. Evet, tatlımız hazır. Şimdi kesim aşamasına geçeceğim. Önce kare şekil alacak şekilde kesiyorum. Çok bastırmadan. Şimdi çaprazlamasına keseceğim arkadaşlar. Her bir kareyi. Üçgen bir görüntü vereceğim yani. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz, kare yapabilirsiniz. Daha küçük karelere ayırabilirsiniz. Dikdörtgen şeklinde kesebilirsiniz. Kesim işlemi arzunuza bağlı.
Bu arada 1 yemek kaşığı kadar ya da 2 yemek kaşığı kadar tereyağını eritiyoruz bir taraftan da. Üzerine tereyağı dökeceğim çünkü. İsterseniz margarinle de yapabilirsiniz ama tereyağı tabii ki her zaman lezzetini bir tık daha konuşturur. Evet, kesim işlemi bitti. Şimdi yağımızı döküyorum. Her yerine gezdiriyorum. Bu arada fırınımı da daha önceden ısıtmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 200 derecede pişiriyoruz. Unutmayın, baktığınız çok kızarıyor, derecesini düşürün. Yaklaşık 40 dakikada falan pişiyor. Öyle söyleyeyim, yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Aynı baklava gibi. Birden kızarmasın, kabarmaz bu sefer. Fırınınızı ona göre dediğim gibi kontrol ederekten ayarlarsınız. Şimdi fırına veriyorum arkadaşlar. Evet, tatlımız çıktı fırından. Şerbetimiz de soğumuştu. Tatlı da fırından çıktıktan sonra bir 5 dakika ya da 10 dakika ilk sıcağın gitmesini bekliyoruz. Daha sonra şerbeti döküyoruz arkadaşlar. Her yerine gezdiriyorum şerbeti. Ben üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Siz istediğiniz şekilde sade de servis edebilirsiniz. Cevizle de servis edebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Bazı şeyler isteğe bağlıdır. Her zamanki gibi kullanım şekli farklılık gösterebilir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun. Hayırlı